Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz can içlerim. Umarım iyisinizdir, iyi olmanızı diliyorum her zamanki gibi. Evet, bugün yine kalbimizdeki, içimizdeki, aklımızdaki kişi, yani aklınızda olsun yeter ki konumu, durumu, durumunuz, konumunuz ne olursa olsun arkadaşlar. Bugün bakalım sizin için içinden ne geçiyor? Yani diyeceksiniz ki onun içinden ne geçiyor? Bana güveniyor mu? Beni seviyor mu? Yani bakalım neler geçiyor içinden, aklından, kalbinden, zihninden. Zaten bunlar yansıyacak kartlarımıza. Yine kolektif bir açılım olacak. Sizler bunu bu şekilde düşünün arkadaşlar. Size uyanları lütfen alınız, kabul ediniz. Size uymayanları ne yapacaksınız? Her zaman söylüyorum. Geldiği yere tıpış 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 geri göndereceksiniz. Bunu da alacak, kabul edeceksiniz. Unutmayın arkadaşlar. Evet, hadi bakalım o zaman kartlarla karma bir açılım yapacağım. Bütünün en yüksek hayrı için olsun. Öyle de oldu, aldık, kabul ettik diyerek rezone oluyoruz ve devam ediyoruz. Evet, hadi bakalım o zaman içinden neler geçiyor diyelim. Şöyle bakalım içinden neler geçiyor. Her şeyi soralım. Kartımda böyle 90 derece döndü. O zaman yani bu da güzel bir enerji. İnşallah hayırlısı olur. Hayırlı olsun diyelim. 90 derece döndüyse benim kartım masanın üzerinde, demek ki 90 derece bir değişiklik olacak diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Böyle de düşünelim. Kalbimizi her zaman temiz tutalım. Evet. Sizler yine bunu buradan tekrar ediyorum. Yeni dinlemeye başlamış arkadaşlarımız olabilir. Özel açılımlar için Instagram sayfamdan bana ulaşacaksınız arkadaşlar. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız elbette oradan ulaştığınızda özel desteğimi ve özel açılımları oradan veriyorum, yapıyorum ve hizmetimi oradan sizlere sunuyorum. Bunu da belirtmek istedim. Özel açılımlar yine her zaman söylüyorum arkadaşlar, tamamen size özel olacak bir açılım olduğu için sizler kendinize bunu size ait olduğu için hepsini ya da sizin almak isteyeceklerinizi alacak, kabul edeceksiniz.
Tamamen size ait bir açılım olduğu için özel bir açılım olacak. Evet. İçinden ne geçiyor? Peki bana güveniyor mu? Beni seviyor mu? Evet. Bakalım neler çıkacak bugün. O 90 derece dönen enerji, umuyorum ki enerjiler değişmeye başlasın. Umarım öyledir. Evet, hemen anahtarımız şöyle dursun. Evet. Elim değdi anahtara. Bu anahtar da kilitlerinizi açsın. Çözülmeyen problemleriniz çözülsün. Niyet ediyorum inşallah. Hadi bakalım. Doğanın ruhu enerjisinden de şöyle alacağım. Bakalım. İki tane alacağım. Bakalım. Buraları geçebilirsiniz ama arkadaşlar her zaman söylüyorum. Yani çok da sıkmak istemiyorum sizleri. Buraları geçip videoyu istediğiniz yerden yine başlatabilir, izleyebilirsiniz. Zamansız niyet olduğu için yine bugün işiniz varsa başka bir zaman kapatıp başka bir zaman da istediğiniz zaman da izleyebilirsiniz. Bu yine sizin izlediğiniz o an için o enerji yine işleme geçecek. Şöyle alalım. Aralarda enerji karması yapalım. Şöyle. Evet. Şimdi bunlar birbirini tamamlayan kartlar olduğu için özellikle bu desteleri seçtim. Bakalım. Bu destemi de çok seviyorum. Hatta bu desteden şöyle iki tane almak istiyorum. Son olarak bunları da sizlere bir veya iki diye en sonunda yorumlamak istiyorum. Hemen buradan da en son olarak 1 ve 2 diye bunları da sizlere görmeseniz de elime alıyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi öncelikle bakalım bütün sorularımıza burası cevap verecek. Yani karma bir açılım olduğu için öncelikle içinden ne geçiyor? İçinden neler geçiyor? Şimdi bir defa İçinden ne geçiyor da bir bakın aranızda bir soğukluk yaşanmış olabilir. Yani bir tartışma. Çünkü buraya da baktığım zaman fareleri de görüyorum. Yani bir soğukluk derken bir tartışmadan meydana gelmiş bir uzaklaşma, bir soğuma olabilir. Yani bu durumunuz olarak bunu söylüyorum. Çünkü bir karmaşanın içerisinde kaybolmuşsunuz ve tabii ki bir çıkmaz da yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle bataklık ruhunda da tabii bir takım hatalardan dolayı ya da kişinin size yapmış olduğu hatalar olabilir. Kendinizin karşılıklı yaşamış olduğunuz, yapmış olduğunuz hatalar olabilir, değil mi? Bugün görüyorum ki aslında ders alınması gereken durumlar varken yaşamış olduğunuz olumsuzluklardan her defasında ders almanız gerekirken bunların size ders olmadığını ve sizi olgunluk mertebesine çok da fazla, hepiniz için söylemiyorum, tabii ki var burada önemli şeyler de var ama olgunluk mertebesine ulaşmadığınızı, bu durumların size aslında bir ders olarak durumlarınızı, o olumsuz olayları da daha çok toparlama anlamında birbirinize yaklaşamadığınızı söyleyebilirim. Ama içinden geçenler bir defa bu sorunlar olsa da tutku. Yani burada bir tutku var. Gördüğünüz gibi tutku ve bir de dişil enerjimiz var. Yani en çok bugün o aklınızdaki kişinin içinden geçen bir dişil enerji. İşte gördüğünüz gibi bir dişil enerji ve bu dişil enerjiye karşı bir tutku geçiyor. Tabii eril dişil hiç fark etmez. Olabilirsiniz. Eril de olsanız dişil de olsanız en çok burada toprak gruplarını ve hava gruplarını ilgilendiren meseleler daha fazla tabii ki görülmekte. Su grupları da var ama görüyorum ki içinden geçenlerin bir tutku olduğunu ve size karşı da aslında istekli olduğunu, yani bir başkalaşma enerjisidir bu. Ruhunu dindirmek, hani size karşı sert davranışları olduysa, size karşı işte bir soğuk hareketi veya davranışı olduysa burada bir başkalaşım için bir mücadele gösterebildiğini, ruhunu tamamen değiştirmeye istekli olduğunu, bunun sebebinin de aslında değişmem gerekiyor ya da ruhumu değiştirmem, dinlendirmem gerekiyor demesinin sebebi de tamamen içinden geçenler. Nedir? İçinden geçenler en ateşli, en yüksek enerji, tutku enerjisi geldi.
Ve bu durum tutkuyla birlikte aslında rüzgarın ruhuyla da birlikte bu öfke olsun, işte birbirinize karşı küslük olsun, hani çok böyle ciddi durumlar olmadığı sürece, hani ihanet gibi, aldatma gibi, işte terk edip başka bir ilişkiye gitme gibi durumlar tabii olabilir. Bunlar da söz konusu ama bunlar olmadığı sürece, ki bunlar da yansıyacak. Bunları da gördüğüm zaman tabii ki söyleyeceğim ama hafif böyle işte küslükler, kırgınlıklar, hafif kırgınlıklar, böyle karşılıklı hatalar ki kişiler karşılıklı hatalarının eğer kabulüne varırsa, ben de hatalıyım derse nedir? Burada bir gelip geçici durum bunlar diyor. Yani bu hatalar, bu öfkeler, bu kızgınlıklar ve hatta kırılmışlıklar kolay gelip geçici diyor. Ama çok ileri derecede, çünkü bataklık ruhu sizin yaşamış olduğunuz farelerle birlikte başka kişilerin de sizi zarara uğratmış olduğunun enerjisidir. Ama bataklık ruhu da çırpındıkça bir bataklığa giren bir enerji, girdiğinizi ifade eden bir enerji olduğu için de burada bir bataklığa saplandınız kaldınız diyor. Çünkü hatalar var, çünkü yasaklar var, çünkü ilişkide olup da eğer bir ayrılık, küslük ve böyle bir gidiş ve terk edişte yaşandıysa resmi durumlarda da bir zorlanma ve zorluk ifadesi var. Ve yılan ve fareler yan yana geldi ama bunların arasındaki bir barış sağlanmak istiyorsa, isteniyorsa ki isteniyor, olgun adımlar atılması gerektiğinden de bahsetti. Yani kişinin içerisinden tamamen kısaca toparladığımda evet bir soğukluk yaşanmış olabilir ama tutkular var. Ama kişinin içinden diyor ki tutkuları da olsa, duygular da olsa burada içinden geçen işte biz çok zorlanıyoruz ya da ben bu ilişkinin geleceğiyle alakalı bir resmi duruma geçemiyorum. Belki aranızda böyle bir istek talepte bulunan arkadaşlarımız olmuş olabilir, pardon. İşte burada bir mezarımız, labirent ve bu konularda da ne olacak merakı tabii ki sizler tarafından da var ama kişinin içinden geçen bir engel, içinden geçen ben bir bataklığa saplandım ve bu labirentten çıkamıyorum. Yani ama Tabii ki aklında takılı kalan merak duygusu da var burada. İçinden geçen düşünceleri ve o kalbinden geçenler de merak. Yani sizi merak ediyor. Bir durumu merak ediyor. Yani sizin hayatınıza biri girdi mi girmedi mi? Bununla alakalı tabii bunları merak ediyor olabilir ve öğrenmek istediği durumları da hani hiç bilmek istemiyormuş gibi böyle gizli tutuyor. Gizli tutuyor ve aslında buraya bir aydınlık ve bir ışık getirmek istiyor. Sizin hayatınızla alakalı neler yaşıyorsunuz, ne oluyor? İşte sizi de bir taraftan kaybetmek istemiyor ama bir taraftan da aslında bunları da, bu merak ettiği durumları da açığa da çıkarmak istemiyor, gizli tutuyor. Yani sizin aklınızda hep soru işareti bırakıyor ve siz de ciddi anlamda bir soru işareti, yani kafasının içerisinde bir soru işareti var. Sizin de kafanızın içerisinde acaba beni merak ediyor mu, düşünüyor mu gibi soru işaretleri var. Ve mezarla birlikte aslında burada bir karmaşa var. Nerede gelmişti? Burada bir karmaşa, labirentte bir karmaşa var. Mezarla birlikte hayatın içerisinden, içinden en çok geçen bir duyguda bir karmaşa yaşıyor ve bu karmaşayı bitirmek ve bir şeyleri de kendi hayatında sonlandırmak istiyor. Dedik ya, rüzgarın ruhuyla birlikte gelip geçici bir durum söz konusu ve bu durum özellikle ve özellikle kendisinin çok böyle kafasını kurcalayan bir mesele olarak görünüyor. Evet, şurada da bir kartımız, son kartımız kalmış. Bunu ne yapacağım? Bunu aslında şöyle sizin ortak enerjiniz olarak açacağım. Bunu da unutmayın. Ortak enerjiniz olarak açacağım. En son. Şimdi bugün öyle bir noktaya geldik ki arkadaşlar, evet enerjiler değişiyor mu? Bakın. Şimdi merak duygusuyla birlikte, mezarla birlikte, mezar bazen ilişkinin çıkmazda olduğunu, bazen de ilişki içerisinde sizi zorlayan o etkenleri ortadan kaldırmak durumunda olduğunuzu kaldıracağınızı da ifade eder. Yani kişi öyle bir dönüm noktasına geldi ki, öyle bir enerji değişikliği başladı ki bu süreç başlamış. Yani artık size geçmişte çok zor gelen durumlar, artık kolayca görebileceğiniz, iyi veya kötü tabii ki kolayca görebileceğiniz ama geçmişte en çok zorlandığınız durumlar konusunda bir aydınlanma, Çünkü ışığını o karanlıkta o kadar güzel tutuyor ki, o kadar güzel yolunu buluyor ki ve hatta gideceği o yolu bile biliyor diyebilirim. Belki bugün böyle bir durumda değilse zamanla böyle bir duruma geçecek ve işte ne kadar dalgalı olursa olsun, ne kadar fırtınalı olursa olsun o ardındaki deniz kendini güvene almış ve bugün böyle hissetmiyorsa bile bunu böyle hissedecek ve kendinden zaman içerisinde emin olacak ve diyecek ki içinden geçenler ya da size söylemek istedikleri ben artık bakın tutku var ve bir başkalaşım var. Bunun için ruhunu düzeltip ve istekli olduğu, sizin için de istekli olduğu var ve diyecek ki ben düşündüm. Sizin aranızdaki en çok mesele ettiğiniz bir konu için gelecek olabilir bu. İşte bir sorumluluk istemiş olabilirsiniz, bir nikah istemiş olabilirsiniz ve bu mertebeye yavaş yavaş yaklaştığını veya size bununla alakalı bir görüşme yaptığını söylemek için yaklaşabilir. Hani bu hemen bir evlilik olacak diyemem ama bu evlilik olacak mı olmayacak mı? Belki de olabilir tabii ki. Olacak mı olmayacak mı? Belki de aranızda siz mesele ederek bunu çok çıkmaza sokmuş olabilirsiniz. Bir barış enerjisi var ama uzlaşma yollarını bulamıyor olabilirsiniz. Açıkçası kişi de diyecek ki bir uzlaşmacı yaklaşımla sizinle bu konuda görüşmek isteyecek. İletişim yoksa da iletişime geçilecek diyebilirim. Yani burada böyle bir barış enerjisi olduğu için bunu söylüyorum. Pekala o zaman şimdi ortak durumunuza veya duygularınıza bununla bakmak istiyorum. Bu kartımla bakmak istiyorum. O da orada tek bir kart olarak kaldığı için hemen seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Yani bakın ortak enerjiniz aslında birbirlerinizi bekliyorsunuz. Bunu gizli tutuyorsunuz, birbirinizden saklıyorsunuz ama burada bir bekleme enerjisi var. Evet, şimdi ben burayı iki grup yaptım can içlerim. Birinci grup, ikinci grup. Lütfen seçiniz. Birinci grubu seçen arkadaşlarımız için beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Hani dedik ya, belki bir nikah bekliyordunuz, belki bir resmiyet, burada bir zorluk ve bir engel vardı değil mi? Belki de birinci grubu seçen arkadaşlarımızın engelleri, çıkmazları, mezarın engeli, çok da karşı karşıya gelseniz de sorunlara çözüm bulamayacak gibi olabilir ki bulun tabii ki dilerim ama burada Bilemiyorum diyor ama yine de görüşebilirsiniz birinci grup. Ve rehberliğimizden alacağımız mesaj, kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Belki de siz de beklentiler yerine gelmiyor ise siz de hayır diyebilirsiniz. Ama duruma göre sizler için birinci grubu seçen arkadaşlarım. İkinci grubu seçen arkadaşlarım. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız demekte. Bakalım o zaman mesajımıza da ne yapmam gerektiğini, yani sizin için ve sizler için ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap. Evet, bir taraftan da size güvenini görüyoruz. Size tutkusunu ve aşkını, sevgisini görüyoruz. Ama yani ruh eşi olduğunu da biliyor, olduğunuzu da biliyor. Bunun da farkında. Ama ne olacak? İşte biraz beklemeniz gereken durumlar olabilir. Çünkü ortak enerjinizde beklenti enerjisi ve bekleme enerjisi var. Evet arkadaşlar, benim gördüklerim bugün bunlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım her şey hayırlısıyla hayatınızda yerini bulur. Evet, tekrar güzel bir açılımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.